Kötü rüyayı anlatırsan gerçek olur. Bu bir efsane mi yoksa doğru mu?
Büyük ölçüde doğru aslında. Sıkıntılı bir rüya varsa, kötü bir rüya varsa, sıkıntı bir rüya gördüysem, kötü bir rüya gördüysem önce kendi duygusal durumuma, mental durumuma, fiziksel bedenle durumuma bakmam lazım. Kötü rüyayı neden anlatmayın diyoruz? Kötü rüya çünkü enerjisini yayıyor. Yani rüyamda böyle sıkıntılı bir şey gördüm, size anlattım, öbürüne anlattım, öbürüne anlattım. Bir kere herkesin yorumu var. O yüzden ben bir rüya okuyucusuyum diyorum. Herkesin bir yorum kattığında bu sıkıntı bu sefer büyümeye başlıyor. Anadolu'nun çok sevdiğimiz adetleri vardır. Çok da yerinde bir bilgeliği vardır. Kötü rüya gördüğün zaman suyu anlat derler. İşte gökyüzünü anlat derler. Güneydoğu Anadolu'da taşı anlatıyorlar. Dağları anlatıyorlar. Gitsin diye enerjisi. Yani o nedenle taşıyamıyorsam eğer, bana fazla geliyorsa normalde rüyalarınızı yazın derim ben. Hani bir rüya günlüğü edinin derim ama kötü bir rüya var taşıyamıyorum. Yazmayın. Açın suyu anlatın. Gökyüzünü anlatın ama çok anlatmayın. Bunu gördüm, bu kadar. Bırakın rüyayı.